Sevgili öğrenciler, bu bölümde harika bir konudan bahsedeceğiz size. Bu videomuzu dikkatle izleyin, herkesle de paylaşın. Bakın, sağlıkta geleceğin meslekleri nelerdir? Aslında sağlıkta diplomanızı nasıl nadirleştirirsiniz? Bütün sağlık mezunları beyaz kuğu iken siz nasıl siyah kuğu olursunuz? Bakın, Yükseköğretim Kurumu YÖK'ün çalıştayında sanayiciler, işverenler şöyle söylüyorlar. Tıp alanında yüksek lisans ve doktora programlarında en öne çıkan konular ve alanlar şunlardır. Yani tıbbı bitirdikten sonra üstüne eğitim yapacağınız ya da hemşireliği bitirdikten beslenmeyi, fizyoterapiyi, efendim eczacılığı bitirdikten sonra hangi sağlık bölümünü bitirdiyseniz üzerine yapacağınız e, kesinlikle eğitimler neler olmalıdır? Bunların başında diplomanızı teknolojiyle buluşturma, buluşturmalısınız. Peki yüksek lisans ve doktora alanları nedir sağlıkta? Yapay zeka diyor yapılan çalışmalar. Sağlık fizikçisi, yani radyasyonla ilgili hekimlerle, o çeşitli cihazlarda hekimlerle birlikte çalışıyorlar. E, sağlık fizikçileri. Geriatrik tıp, yaşlılık, sağlıklı olma, bunu, bu konuyla ilgili. E, iklim değişikliklerinin insan üzerindeki etkileri, tıbbi cisim ve tasarım, bakın bu bir teknoloji, üç boyutlu modelleme, biyoyazılımlar, hastaya özel beslenme. İnanılmaz önemli bir alan şu anda. Özellikle beslenme diyetetik mezunlarının yüksek lisans alanı. Ergoterapi, çevre ve sağlık ilişkisini ifade ediyor. E, F T R, kişiselleştirilmiş tıp uygulamaları mükemmel bir alan. Yine sizi siyah kuğu yapacak, diplomanızı nadirleştireceğiniz bir alan. Organ tasarım ve robotik girişimler ve sevgili öğrenciler, hangi bölümü kazanırsanız kazanın, diplomanızı teknolojiyle buluşturun. Hemen iş bulursunuz. Daha doğrusu işverenler gelir sizi bulur. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir devlet üniversitesi olan, benim de on yıldır aslında görev yaptığım Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni araştırın, inceleyin. Çok güzel bir üniversite. Beğeneceksiniz ve tercihlerinizde yer vereceğinize de inanıyorum. En iyi üniversiteyi, en iyi bölümü birlikte kazanacağız.